Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Her canlı yayın açışımda istisnasız gelen bir soru vardı. Abi Ejderhalar Savaşı arka planı ne zaman e, mağazada olur diye sürekli soru geliyordu arkadaşlar. Nihayet şu an bu videoyu izlerken hem oyun içi mağazada hem de store nokta supercell nokta com'da hem arka plan hem kostüm seti an itibariyle aktif oldu. Tabii ki hemen şurada dipnot düşeyim. Alacaksanız almadan önce içerik destekle Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Açık ara diyorum. Oyunun en iyi Paladin şampiyonu bu kostüm setinde arkadaşlar. İkincisi o yılan e, şampiyon olan, o da çok iyi ama benim favorim Paladin. Hep Paladin'i kullanıyorum. Ara ara değişiklikler yapıyorum ama Paladin efsane. Bu arada bir de videoya like ve hype puanlarınızı atarsanız çok sevinirim. Arka plan ve kostüm setini net olarak hatırlamayanlar için hem arka planı hem de kostümleri bir kez daha üstünden geçerek tanıtalım. Ejderhalar Savaşı efsanevi gelen ilk arka plan. Zaten bende bu seçili duruyor arkadaşlar. Benim için on numara oldu bu arka plan. Yani görselinden ziyade, yani görseli mörseli her şeyi dışarıya örnek veriyorum bakın. Benim oyun oynarken ki en büyük çektiğim sıkıntı başkente girip geri döndüğümde ya da inşaatçı köyüne geçip geri döndüğümde veyahut klan oyunları geldiğinde herhangi bir klan oyunu tamamladığımda ekran zoom yapıyor arkadaşlar. Yani bu sürekli oluyor. Ne kadar çok bu taraflara geçersem, mesela buralara girip geri dönersem buradaki ekran kendini iyice yaklaştırıyor. Bu da benim oyun oynamamı, efsanelikte saldırı atmamı zora sokuyordu. Buna bu arka planda şunu yapabiliyorsunuz. Çift parmağa gerek kalmadan tek bir kalem hamlesiyle köyden istediğiniz kadar uzaklaşabiliyorsunuz. Yani benim bu arka planı en çok sevme nedenim bu arkadaşlar. Yani eskiden şöyleydi. Klon oyunları falan yaparken ya annemi ya babamı çağırıyordum. Ekranı uzaklaştırıyordum. Yoksa başka türlü uzaklaştıramıyordum. Bu arka plan bana bu konuda acayip yardımcı oldu. Buralarda Paladin'in mekanı var. Her kostümün, her kahramanın ayrı bir mekanı var.
Bir de bunu getirirken bir de buna özel bir e, Minyon Prens kostümü getirseler de ekstradan mağazaya bence tadından yenmezdi. Bu kostüm seti ve arka plan geldiğinde Minyon Prens oyunda yoktu. Dediğim gibi keşke getirseler de. Bakayım mekanları doğru hatırlıyor muyum? Kraliçenin mekanı. Şurada kral olması lazımdı. Neredeydi o? Şurada canavar kral var. Tek korucunun yerini net hatırlamıyorum. Korucu neredeydi? Korucu da burada bir yerde olması lazım. Korucu da burada. Bir tarafta kral, bir tarafta kraliçe. Ee, ön kısımda kral var. Duvarların içerisinde de Paladin şampiyon var. Şöyle kahramanlar salonuna geldiğimizde Barbar kralımız Barbarok. Bunlar da yine mağazada olacak arkadaşlar. Efektleri itibariyle çok güzel görünüyor ya. Kral kostümü de çok iyi. Ama en sevdiğim şampiyon kostümü. Paladin şampiyon. Sonrasında set olarak bak set olarak büyülü set hala favorim. Set olarak yani profile tıkladığınızda en çok birbirine yakışan kostümler set olarak hala büyülü set. Onda da yine eksik. Minyon Prens. Minyon Prens her şeyi bozuyor ya. Yeni sistemde bakalım inşallah bu gelmeyen kostüm setlerine Minyon Prens de ekleseler çok güzel olacak. Bunları da set olarak sevmememin sebebi hepsi ayrı ayrı. Yani biri Anya, biri Konya. Bu kostüm setine en çok yakışan bu. Bunu kullanıyorum. Orkçu Satir. Yani mesela Paladin şampiyonun renk tonlarıyla bunun renk tonları hiç uyuşmuyor. O yüzden set olarak sevmiyorum bunları. Ama tek tek bakıldığında güzel kostümler. Paladin, Büyük Cüce.
Dediğim gibi hepsi hem oyun içi mağazada hem de store nokta supercell nokta com'da arkadaşlar. Store'dan yani siteden alışveriş yaptığınızda ekstra puan kazanıyorsunuz. Ekstra puanlarla kitap veya ürün falan hediye geliyor. Bilginiz olsun. Bilmeyenler varsa hala. Onun yanı sıra siteden alışveriş yaptığınızda I D rewards nokta com'da, e, ekstra puanlar birikiyor. Oradan da ücretsiz arka plan ve dekorlar da alabiliyorsunuz. Daha öncesinde paylaşmıştım bunları. Ana hesapta bütün set mevcut. Şimdi ikinci hesapta da sadece duvarlar kaldı ve şart yükseltmeleri kaldı. Burayı da bayağı toparladım. Hatta kullandığım ekipmanları da bayağı toparladım ikinci hesabımda. Buraya Paladin şampiyonunu alacağım. Ve buraya da çok pahalı olmazsa, e, Ejderhalar Savaşı arka planını bu köye de alacağım arkadaşlar. Hazır gelmişken, ordumuz da varken, kalemiz de doluyken efsanelik patlatalım. Nasıl olsa bu son efsanelik olarak geçen sezonumuz, yeni sezon sistemi de, yeni lig sistemi de altı Ekim'de devreye girecek arkadaşlar. Sezon altı Ekim'de bitiyor. altı Ekim'de bakalım yeni sistemi birlikte tanıyacağız. Birlikte kullanacağız diyeyim daha doğrusu. Çünkü altı Ekim gelmeden önce bir kez daha tanıtım bölümü yaptırıyor Supercell bizlere. Buna da Paladin şampiyonluğu alacağım. Bayağı bir dışarıdan yürüttü. Gitti ama şöyle yaparsak saçarı atla. Biraz daha merkeze attı. Ucunda kaldı var ya. Şimdi Tesla'ları alın. Ala Tesla'yı artık.
Burayı da işledik. Dediğim gibi son efsanelik arkadaşlar, artık bu mor logo gidecek. Yerine dragonlu dragonlu logolar gelecek. Bu videoyu izlediğiniz anda hem kostümler hem de arka plan mağazada olacak arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Soran arkadaşların hasreti sona erdi. Hem arka plan hem de setler an, an itibariyle mağazaya düştü. Alacak arkadaşlara şimdiden güle güle kullanımlar diliyorum. Mağazaya da almadan önce içerik ve destekle Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destek olun herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Cansınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Son efsane olduğunu unutmayın. Allah'a emanet olun.
Look left, look right.